Hayır hayır. Onu kim çaldı ya? Oğlum yakalasana manyak öldürecek lan. İbo. İbo oğlum öldürme onu lan. İbo. Oğlum ona ne oluyor ya? Lan İbo ona ne oluyor ya? İbo.
Hayvanı parçaladı ya. Niye dalıyorsun İbo?
Kendi köpeğini sana. Ya İbo.
Ulan hayvan öldü. Allah cezanı versin be.
Allah belanı vermesin ya. Sen fikrin yok içinden.
Rica edeceğim yeter ya.
Ne oluyor fikrin olur lan?
Hayvanı kapalı öldürdü ya.
Lan yeter lan.
Ya nasıl? Ya nasıl yemiyor ya? Eyvah eyvah.
Ya yeter ya. Ya İbo mahalleye pitbull mu olur ya? Bu ne ya? Yeter ya. Öldür hayvanı ya. Ulan masum hayvana vurdu orada. Ne yaptı o? Abi masum hayvana vuruyor ya. Abi baksana şu hale ya. Öldürdü abi ya.
Oğlum peşine yükseliyor.
Abi niye yüklenmesin ya?
Abi salmayın ya. Salmayın.
Abi abi masum hayvanı vuruyor ya.
Hayvan bağlıysa bak bize. O şerefsiz gidip kapısına düşüyor.
Öldürüyor abi.
Nereye bağlayacağım?
Öldür abi.
Tamam. Yavrum onlar çok Bir kadar konuşma.
Sabah burası güneş oluyor ya, o yüzden oraya bağlı.
Kara.
Kara gel, otur oğlum, otur. Gel. Şişt, Kara. Otur gel. Bak şuradan çek gel. Gel bak bu tarafa gelirsin, buradan gelip çekersin. Kara. Otur oğlum, otur, otur, gel. Öyle bir şey yok yani, saldırganlığı maldırganlığı yok. Kendisi tasmasını çözüp geziyor zaten hayvan yani bak. Yapısından dolayı göz rengi falan insanı şey tedirgin ediyor ama hiç öyle değil yani. Ne oluyor?
Kız. Gel bak, karanın aşkı. Anne bak, Kaya geldi, gel. Bak, görüyor musun? Normalde bu salık geziyor da zaten yani. Bunda bir sıkıntı yok. Ya bizim köpeğimiz bağlı bahçemizin içinde. Kimliği, aşısı, her şeyi olan bir köpek. Artı pitbull da değil. Yaklaşık on senedir biz besliyoruz yani. Mahallenin çocuklarını verip tasmasını ge- gez- gezdirdikleri bir köpekten bahsediyorum yani burada. Bizim köpeğimizin arkadaşı olan bir dişi köpek var. Kapının önüne geliyor. Bu sokak köpekleri de saldırınca bizimkisi de haliyle tasmayı çözüp gidiyor. Onlara dalıyor bu sefer. Bunun üzerinden yorum yaparak video çekmişler. Videonun da tamamını çekmemişler. Öncesi sonrası da var tabii ki. Yani bizimkisi bahçemizde bağlı olan bir köpek. Sahipli bir köpek. Onlar sokak köpeği bağlı değil ve gelen geçen insanları da korkutuyorlar. Kendi binalarında oturan insanlar şikayetçi. Bırak beni yani. Ve başıboş olduğu için bu köpek bizim bahçemizin içine girip yatıyorlar sokak köpekleri. Üstüne bir de idrarını yapıyorlar. Bizimki bağlı kafes gibi yerde olduğu için de sinirleniyor, çıkamıyor. Ama kurtulduğu zaman da bu tarz şeyler yaşıyoruz. Yani bu hayvanseverlik duyar kasan insanlar bu hayvanları seviyorlarsa alsınlar, bahçeleri de var. Arka bahçeleri de var yani, orada bakabilirler. Tabii öyle bir dertleri olmadığı için İngiliz Styler diye geçiyor. Evet ve sokak köpeğiydi biz bunu aldığımızda, kimliğini de kendimiz aldık yani, arkadaşımızın köpeğiydi. Parkta büyümüş, çocuklarla büyümüş bir köpek yani, başıboş köpekti yani. O saldıran genç olan beyaz köpeği bizimkisi yakalıyor. Diğeri de arkadan bizimkinin bacağını tutuyor. Şimdi bizimkini kurtarması için ikisini de bir şekilde vurmak zorunda yani. Bizimkine de vuruyor, ona da vuruyor ama arka bacağını tutan köpeğe vuruyor tabii haliyle ilk önce. Bıraksın ki o da çekecek onu yani, anlatabiliyor muyum? Yani hayatın doğal akışında olan şeyler bunlar yani. Hayvanla bir olmamak lazım. İkisi de hayvan adı üstünde ve köpek bu yani.